Merhaba arkadaşlar. İlkten bir şey demek istiyoruz.
Evet arkadaşlar, videonun başlangıcı için kulaklık takanları çıkarması, sesi full olanların kısması istenilir.
Kulaklık.
1, 2, 3. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Bu yüzden de arkadaşlarıma selam olsun efendim diyorum, videoya geçiyoruz.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bugün sona ışınlanma hilesini göstereceğiz. Başlıktan gördüğünüz gibi.
Evet Ömer, devam et.
Evet, şimdi gemimizi yapmaya başlıyoruz. İlk önce burada teleport makinesimiz gitmeden önce buraya koyuyoruz. Tam koyacağız zaman şekilde.
Bir dakika Ömer, yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, önce bir tane bloklardan rastgele bir şöyle bir gemi yapın. Ben şöyle yapacağım. Ben çekebiliyorum direkt. Siz böyle yan yana koyun, şöyle bir şey yapın arkadaşlar.
Ya da kaydedebilirsiniz.
Şu şekilde böyle bir şey yapın arkadaşlar. Ardından şöyle bal küpçükleri dediğimiz şöyle zımbırtı bal küpçükleri var. Zımbırtı çok kelimesini neyse işte. Zımbırtı kelimesini çok kullanıyorum bu aralar.
Bardım. Bardım.
Şu şekilde arkadaşlar iki iki böyle koyuyoruz. Sonra şu şekilde birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Benim elimde daha fazla olduğu için şöyle biraz daha koyacağım. Sonra ışınlanma hilesini gösteriyoruz arkadaşlar.
Gidip gidip geliyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada harbiden hile... Ne oluyor lan bana?
Şöyle bir yap.
Aa!
<laughs> Ölüyorsun.
Kuyruk sokumu terse dön. <laughs> Lan bu niye kapanmıyor? Bir dakika. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi kanalımızda mükemmel o videoları bulabilirsiniz.
Evet.
Ay yanlışlıkla YouTube açık kalmış. Evet arkadaşlar, Adopt Me videoları çekerim genelde ama bedava Roblox videosu arkadaşlar kanalımda bulabilirsiniz. Oyun videosu nasıl çıkılır, nasıl çıktığımı kanıtlı videosu da var arkadaşlar. Onu da gidip kanalımda izleyebilirsiniz. Niye bu kadar düşünme? Az heyecan. Arkadaşlar şimdi şu şekilde gemileri yaptık Ömer. Neyse gereksiz ama. Arkadaşlar şimdi bu blokların özelliği üstüne tıkladığımız zaman şu şekilde kırılması arkadaşlar. O yüzden bunlardan... Ömer ne yapıyorsun ya?
Futbol oyunu.
Atarım seni. Arkadaşlar şu şekilde iki tane füze koyuyoruz yanlara.
Benim blogum lan. <laughs>
Sonunda gerçekten ışınlanacağız arkadaşlar bu arada.
Aynen.
Bu arada kanalımızda arkadaşlar Build A Boat'un, yani kanalımızın ilk videosu olan videoyu da izlerseniz orada bir sürü hile anlatıyorum arkadaşlar. Sonra 3 saniyede giden falan bir gemi yaptık. Onu da izleyebilirsiniz. Çok hızlı para kasıyorsunuz o şekilde de.
Ama bu videoyu izleyip like atıp abone olduktan sonra arkadaşlar, abone olanlar candır. Bir de cancıklar var. O gerisini ne oluyor ya da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu ara çok ne oluyor ya izliyorum.
Reklam. Evet.
Evet. Güldürüyorlar. Arkadaşlar şu şekilde teleport makinelerimiz var. Görüyorsunuz bir tanesini şu kırılan bölgeye arkadaşlar. Özellikle kırılan bölgeye koyuyoruz arkadaşlar. Bunu Robux'la değil sadece kodla da alabilirsiniz.
Evet.
Yani YouTube'dan bakarsanız kodları da bulabilirsiniz.
Orada.
Evet Ömer ne izlemek istiyorsun?
Arkadaşlar şimdi o teleport makinesini bir dakika göstereyim.
Arkadaşlar T'ye Ömer sen koyma bir dakika.
Tamam. Arkadaşlar
Arkadaşlar T'ye basarak şu şekilde yatırıyorsunuz teleport makinesini.
tam oyuna başlayıp ama gitmeyecek şekilde tam şu ortaya doğru şöyle koyacağız.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere şuraya koyarsak şu şekilde ileri doğru, burası deniz oluyor, ileri doğru gidiyor ama şuraya koyulmuyor arkadaşlar.
Ama şu tam aynen.
Bu şekilde tam ucu ucuna koyunca, Ömer çekil oradan takılırsın.
Evet, tam ucuna.
Koyunca arkadaşlar burada başladığımız zaman bu teleport makinesi burada kalacak arkadaşlar. Biz şimdi sona gideceğiz. Sonunda bu gemimizi, yani teleport makinemizi orada bırakacağız. Ve sonrasında sürekli ışınlanarak oraya gideceğiz.
Arkadaşlar ama tam o hazine olduğu yere inmeyeceğiz. Tam yanlardaki şeye ineceğiz. Çünkü oraya inersek teleport makinesi gidiyor.
Tam orada gösteririz Ömer onu.
Beyni koysana.
Dur sana da koyayım.
Ah.
Ah kral. Ömer Reis. Çekil lan, kafana koyacağım şimdi. Heh. Tamam. Havada oldu biraz ama.
Uçarım ben.
Kafan hep beş karış havada. <laughs> Neyse.
İnşallah direkt <laughs>
Evet arkadaşlar şimdi mesela başladık. Her şey ileri gidiyor ama şu teleport makinesi orada kaldı arkadaşlar. Şimdi füzemizi çalıştırıp yukarı doğru uçuyoruz.
Ben nasıl gitmiyorum acaba? Havada uçuyorum ama.
Ne bileyim işte. Oyunda her şey düzgün, bir o bozuk sanki. <laughs> Neyse işte. Arkadaşlar şu şekilde ileri doğru gideceğiz şimdi biz sona kadar. Ardından arkadaşlar F tuşuna basarak bu bloklar kırılır hem de füzenizi durdurabiliyorsunuz arkadaşlar o şekilde.
Ama ben
F tuşuna basacağız veya şu iki tane bloğu tıklayarak kırabilirsiniz. Evet Ömer ne diyeceksin?
arkadaşlar ben kırmamanızı tavsiye ederim.
Ne? <laughs>
<laughs> Ben kırmamanızı tavsiye ederim. Kırmamanızı tavsiye ederim.
Niye?
<laughs> Teleport makinesi düşer belki daha zor olur diye. Tamam. Evet. Şimdi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Oley.
Hadi konuş ya bir de. <laughs>
Gidiyoruz işte. İyiyiz böyle. Nasılsın Ömer?
İyi vardı.
Evet, iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar canlar <laughs> ya çok kopya çekmiş oluyor. Abo. Lan UFO
UFO ana.
hadi çık sıkıyorsa çıkıyor. Bir dakika. <laughs> Tamam geçtik güzel. Lan ikinci füzemiz kırıldı.
Ha.
Düşüyoruz.
Manyaklar.
İnşallah yetemeyecek. Yetmeyecek. Hay senin.
Gibi UFO'nun.
Neyse. Arkadaşlar valla şöyle bıraktım da yani. Ya böyle saçma şey mi olur arkadaşlar ya? Gele gele UFO'lu yer gelmiş oraya. Ya arkadaşlar bir daha yapalım biz. Ya çünkü ikinci füze kırıldığı için üçüncüyü de takacağım bir dahakinde. Evet Ömer.
Evet.
Gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar bir daha yapalım biz hemen. Şu şekilde anlatmadan hızlı bir şekilde yapacağım. Şunu koyayım bari. Şu şekilde uzatalım.
Ben koltukları koyayım mı?
Hayır.
Yardım edeyim mi?
Evet. Koy sen koltukları o zaman. Füze koltuğundan var mı sen? Yok. Kendi koltuğunu koy. Arkadaşlar bu sefer 3 tane füze koyacağım. Çünkü demin bir tanesini kırdıkları için orada düştük. Şöyle 3 tane koyacağım. 3 tane var zaten. Niye koymuyorsam.
Ha.
Şimdi teleport makinemizin bir tanesi orada zaten. Bir tanesini de şöyle koyalım. Tamam arkadaşlar. Niye oraya oturduk? Neyse tamam.
Benim koltuğumdu.
Arkadaşlar.
Ben mi süreceğim sen mi?
Ben süreceğim tabii ki.
Ben sürüyorum. Yok senmiş.
Oha. Adam füze atıyor.
Manyak. Yani video...
Gelen server'a bak, manyaklar ya. Arkadaşlar canlar basketbol maçını anlatan öndeki spikerdir. Ama cancıklar arkada yılda bir söz düşen arkadaki eski teknik direktördür.
O da bir işe yaram, onu da yanlış söyledi.
<laughs> Evet. Neyse arkadaşlar işte. Söyleyecek bir şey bulamıyorum ya. Ya arkadaşlar şimdi biraz daha yükselip gideceğim çünkü
Duvarda yine UFO'lu yer var galiba.
biliyorum işte, o yüzden şuradan falan gideceğim. Çünkü sıkıntı yapıyor yani.
Aynen. Daha demin yine olabilir ama bu sefer de
Arkadaşlar kanala bir tıkla abone olabilirsiniz. Size bir şey değiştirmez ama bizi çok mutlu edersiniz.
çok çok kolay ya. Çok kolay bir şey.
Evet, izleyenlerin %60'ı abone olmuyormuş. Bunu nereden öğrendiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok.
Bir kere olsun.
<laughs> Ama o onun kanalı, bizim değil.
Doğru. %0 teşekkürler yani. <laughs> Geçtik mi? Yok. İleride.
Bak şurada. Buraya gelmez herhalde. Yani yanından geçiyor sonuçta.
Gelmez mi? İnşallah gelmez.
Gelmiyor. İyi. İkinci füzeyi de açacak. Ne olur ne olmaz biter falan, şimdi sıkıntı yapar. Tamam, geçiyoruz.
Geçtik.
Şuraya doğru kıralım. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Şimdi arkadaşlar şu kenarlarda çıkıntılar var. Görüyor musunuz? Oralara doğru ineceğiz arkadaşlar.
Aynen. Şu anda ışınlanıp ışınlanıp alacağız.
Ömer dur şimdi. Şunu bir yapabilirsem inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi aşağı doğru ineceğiz. F tuşuna basacağım arkadaşlar. Aa evet bebeğim. Woo! Yaptık arkadaşlar. Hemen atla gitsin, öyle bir şey olmaz. Lan ben niye vuruyorum? Neyse arkadaşlar, ölmenize sıkıntı yok. Gidin ölün, boş verin. Tamam arkadaşlar, şimdi teleport makinemizi orada bıraktık arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Şimdi ışınlanıp ışınlanıp gideceğiz.
Evet. Arkadaşlar şimdi şu şekilde görüyorsunuz, teleport makinemizi koymuştuk.
Dur bir aynı anda atlayalım. Aynı anda.
Şimdi bu şekilde atlıyoruz. Ve arkadaşlar direkt sona ulaşıyoruz, gördüğünüz üzere atlayın.
Ve
Bakın gördüğünüz gibi direkt sona ulaştık. Bu şekilde şuradan yürüye yürüye arkadaşlar sondaki şeyi alabilirsiniz sürekli. Bakın hala şeyimiz burada uçuyor. Bu şekilde kenarda sona sona yürüyerek ulaşırsınız arkadaşlar.
ya
Gördüğünüz gibi bu arada kırılmıyor arkadaşlar. Gidin alın.
gidemiyorum.
Mesela bir tane reset çekeyim şöyle. Mesela bir daha gösterelim.
Ya gidemiyorum.
Ha?
Gidemiyorum, sinir oldum. Tamam geç.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala teleport makinemiz burada. Şimdi bir daha ışınlanacağız. Gördüğünüz gibi sona ışınlanmayı hilesi arkadaşlar. Bildiğiniz hile yani. Bu şekilde F tuşuna basarak burada kırın veya telefondan oynuyorsanız blokları kırın iki tane. Gördüğünüz gibi sürekli buraya ışınlanarak bitiriyorsunuz oyunu arkadaşlar. Altın bakın burada hazine gördüğünüz üzere. Evet, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet.
Görüşmek üzere.
Bye bye bye.
Hoşçakalın. Bay bay. Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.